Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldin.
Benim amcam nasılsın?
Sağ ol.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız bakayım?
Elhamdülillah, Allah razı olsun.
Allah iyilik versin.
Sağlığın sıhhatiniz iyi mi?
İyi.
Oldu.
Sağ olun.
Hadi.
Sağ olun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Elinize sağlık, sağ olun.
Selamünaleyküm Hacı abla.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi şükür elhamdülillah gazetemizi getirdik.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bunları sipariş. Tamam. Ne yapıyorsun?
Tamam.
İyisin?
İyi, sen nasılsın?
Hacı abi nasıl?
İyi Hacı abin de köye gönderdik onu.
Eyvah. E, iyi, ne güzel, ne güzel.
Hı hı, sağ olun, Allah razı olsun.
Oldu.
Teşekkür ederim.
Oldu Hacı ablam. Hadi bak.
Oldu.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi.
Hadi güle güle. Tamam yavrum. Sağ
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hacı amcam nasılsın?
Sağ ol, siz nasılsınız?
Buyur gazeteni getirdik, siparişlerini de getirdik.
Hoş geldiniz. Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun? Ne, ne diyorsun? İyi misin?
Çok şükür. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah. İşte hizmetlere koşturuyoruz inşallah.
Allah razı olsun. Allah eksiğinizi var göstermesin.
Amin, amin.
Devletimize, milletimize zeval vermesin.
Amin, amin.
Allah bugünlerde inşallah atlatacağız.
İnşallah.
Allah razı olsun. Veysel kardeşimiz her sabah gelir kapımıza bırakır. İhtiyaç olduğu zaman cep telefonu da var. Onunla da irtibat kuruyoruz. Kendisi de ilgileniyor sağ olsun. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden. Allah bu günlerimizi eksik. İnşallah şu günleri de atlatırız. Allah devletimize zeval vermesin kardeşim. Bunda da vardır bir ayrı. İnşallah iyi olur.
Temennimiz. Her şey Türkiye için. Sağ olun, var olun. Allah eksikliğinizi göstermesin kardeşim.
Yaklaşık 30 senedir Türkiye Gazetesi dağıtıyorum. Ee, yani gözümüzü açtık Türkiye ile. İnşallah e, hizmetlere devam edeceğiz. Ee, işte abonelerimiz hizmet hizmetlere devam ediyoruz. Gücümüz yettiği kadar. Ee, Enver abinin e, gösterdiği çizgide Mücahit, Mücahit abinin yoluna gitti, ilerliyoruz, devam ediyoruz. Tabii yani bundan çok çok büyük mutluluk duyuyoruz.
Nasıl ilerliyor onu anlatır mısın?
Özellikle e, evden çıkamayan, işte karantinada olan abonelerimize veya çıkamayan normal zamanda da devam ediyoruz biz bunu. Atıyorum yaşlı abonelerin elektrik faturasını ödemek gibi, su faturasını öde- ödemek gibi, ekmeğini taşımak gibi veya odununu merdivene çıkartmak gibi. Ya bunlar bizim için bir yani engel teşkil etmiyor. Her zaman biz hizmetlere hazırız. Çok büyük mutluluk duyuyorlar. Ee, Bizler zaten çok seviyorlar. Sevmese zaten bizimle örneğin e, az önce e, görüştüğümüz Recep amca 30 senedir bizle beraber hiç ayrılmadan. Yani e, bizleri seviyorlar, biz de onları seviyoruz. Yani inşallah hizmetlere devam edeceğiz.